Herkese selam. Şu an Mecidiyeköy'deyiz. Karasu'ya doğru yola çıktık. Küçük bir hafta sonu kaçamağı yapacağız. Tabii bu trafikten çıkabilirsek eğer. Bu da Burak.
İstanbul ve klasik Mecidiyeköy trafiği arkadaşlar.
Gel gidelim bu diyarlardan.
Ve maalesef ki bu trafikten çıkamıyorum. Saat akşam 10 arkadaşlar. Cuma akşamı 10.
Arkadaşlar saati göstereyim şu an.
Yani
22.11.
bugün tarih kaç? Bugün ayın 29 Ağustos 2025 saat 10. Cuma günü.
Trafik bu halde.
Trafik var yani arkadaşlar. Artık İstanbul'un maalesef artık çivisi mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum, çıkmış durumda.
Ve şu an Mecidiyeköy'deyiz.
Artık bıktık yani.
Arkadaşlar saat kaç şu an? Bir saniye bakayım. 23.40. Yaklaşık bir 42 dakikalık yolumuz kaldı. İneyim mi? İn diyor bana. İmdat. <laughs> Araba imdat çığlığı.
İmdat ya sabırım. Teyze kapıyı ardı kadar açmış. Kapıyı kapatsa keşke ya. Evet, yakıtımızı aldık. Abur cuburlarımızı, kahvemizi aldık, gidiyoruz. Yola devam.
42 dakikalık bir yolumuz kaldı.
Evet, bir şey kalmadı aslında.
Soğukmuş ha.
Evet, gece serin olmuş.
Kaldı.
Akşam bir tık serinleşmiş.
Karasu'dayız.
Evet, geldik. Çok şükür. 2,5 saat sürdü mü? Hemen hemen.
10'da evden çıktık sanırım.
Adamın farları geleceğimden güzel.
Yok. Ya abicim. <laughs>
<laughs> Abi bizi kör ettin ha. Kapat şunu.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Karasu'da trafik lambaları öyle bir yanıyor ki 5 dakika.
15.
<laughs> 5 dakika.
15 <laughs> saat.
Sinir ediyor beni ya gerçekten.
Evet, günaydınlar. Muhteşem bir gün. Hava çok güzel. Bulut yok. Ve biz markete gidiyoruz. Markette görüşürüz. Hoşça kalın. Evi aldık ama iyi mi yaptık, kötü mü yaptık sence? Ha? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bilmiyorum. Ev evdir yani, öyle düşünüyorum.
Ev evdir, evet.
Ama bilemezdik böyle olacağını.
Evet, bilemezdim.
Nereden bilelim?
Peki. Peki, biz markete o zaman. Evet. Mükemmel enerjik başladı güne. Arkadaşlar yeni bir tane muz keşfetti.
Subhanallah.
Bakar mısın?
2 tane muz. Aşkım sen ve ben. Ayrılmaz iki.
Teşekkür ederim hayatım.
Ama bunu almayacağım.
Hadi domates alalım, salatalık alalım.
Poşet yok mu ya?
Evet, en çok sevdiğin konu.
Süsümü kopardın.
Hangi süsünü?
<laughs> Yine kızlarım bana hediye ettiği süsü.
Ha, araba süsünü mü?
Evet, neyse ki aşkı bizim ikizler Kapadokya'dan getirdiler.
Ne bu? Balon mu? Ha.
Biraz aşağı oldu ama neyse, onun sıkıntı yok, sonra hallederiz.
Benim görüşüme engel mi peki bu?
Değil değil. Bak gayet yerinde.
Değil. Tamam. Evet, en sevdiğin.
Yaşanacaksa <laughs> yaşanacak.
Evet, en sevdiğin konu.
En sevdiğim alışveriş.
Alışveriş. Tamam.
O tarz şeylere bakalım. Onları son yapalım şimdiden.
Tamam.
Çünkü biliyorsun ki
Şöyle bakayım çek.
arkandan çok ışık vuruyor.
Böyle bakayım çek.
Arkandan ışık vuruyor.
Şöyle bakayım çek.
Bir de böyle şöyle.
Böyle bakayım çek.
Çekemedim yani anne.
Ya çek. Bir de böyle çek.
Çok yakışıklısın.
Çok mu janti, çok mu faça?
Çok faça.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, hadi o zaman gidelim. Evet Heni Hanım, beğendiğiniz bir şey var mı?
Var.
Hepsini mi?
Şu nasıl bir şeymiş ya?
Yavrum ben Sabancı değilim biliyorsun değil mi? <laughs> Beğendiğin model varsa bakabilirsin.
Bakacağım işte.
Bak orada tişörtler vardı. O tişörtler çok güzel bu arada. Gördün mü sen onları? Bu da benim serseri serbest stilim arkadaşlar. Nasıl ama? Beğendiğin bir şey yok mu? Artık seçmen gerekiyor bence. Bak burada çeşit çeşit tişörtler var.
Şu nasıl?
Bakayım. Bence güzel. Sence?
Bir denerim ya. Mavisi mi bordosu mu?
Yani mavi de bordo da olabilir bence. Denemen gerekiyor.
Gibi duruyor ya bu da. Bir mavi bir de bordo alacağım elime.
Bir mavi?
Bir de bordo alacağım.
Tamam al.
Bakayım. Bak modelleri farklı.
Bakayım.
Tamam. Evet, kod kısmına geldik.
Ben bir şey diyeyim mi yalnız? Fiyatı uygun ve güzel.
Hanife Hanım kodlara bakıyor. Var mı beğendiğiniz model Heni Hanım?
Bak bunun rengi çok güzelmiş.
Bunun rengi çok güzelmiş. Tamam, deneyebilirsin istersen.
Bunun rengi de güzel.
Envai çeşit pantolon var burada. Beğendiğin varsa.
Bunların beden numaraları nasıl gideceğimi bilmiyorum.
Ha?
Bunların beden numaraları farklı gidiyor.
Bedenine uygun yok mu?
Beden numaraları farklı gidiyor.
Farklı gidiyor mu?
Büyük gibi mi?
Yani bol paça gibi biraz. Neye karar verdin?
Bakacağım aşkım, bir dakika bakacağım.
Oo, bak burada bir sürü pantolonlar var ha. Oo, her yer pantolon.
Aa, üsttekileri görmedim.
Aa, üsttekiler de varmış.
Ulan hep aşağı bakın. Bu çok güzelmiş.
<laughs>
Kaç beden bu?
Kaç beden bakmamız lazım. İndireyim mi? Boyun yetmiyorsa.
Aşkım.
Onu mu istiyorsun?
İndirip baksana.
Onu indireyim. Sana vereyim kamerayı.
Bakalım. Arkadaşlar pantolon çok güzel.
Bunu mu beğendin?
Evet. Onun bedeni kaç bakayım?
Bunun bedeni 40 mı?
40'mış. Aşkım hani oradan hemen uygun bir beden.
Kaç beden?
34, 36 bak bakayım.
Evet, patron çıldırdı ve bana klasik poşet kilitlendi bir tane arkadaşlar. Heni Hanım hala bakıyor. Hayatım, bir hatırlatma yapmak istiyorum sana. Bana bakar mısın? Ben Sabancı değilim.
Tamam ama.
<laughs> Bunlar ne oluyor? Keten pantolon mu?
Evet.
Hı?
Evet evet.
Bunlar da renk renk envai çeşit var yine. Hello guys.
Şuraya kumaş da çok güzele benziyor. Abi deneyeceğim, anladın mı?
Tamam, dene.
Şuraya koyayım bak.
Poşete geçiyor. Buyurun. Hop.
Bunu göster bakayım.
Lastikler. Bak bu sivitler güzel kışlık şeyler gelmiş bu arada.
Geldi tabii canım, Eylül'deyiz.
Bu nasıl? Baksana.
İğrenç.
Hı?
Hayır, hiç güzel değil.
Tişörtler ne olmuş ya? Tişörtler.
Tişörtler kalktı galiba. Bak burada eşofmanlar var, şortlar var. Burak şunlardan alayım. Hayatta giymez. Bulamadım mı bir şey?
Bulamadım ya.
Bence pantolon bak.
Pantolon mu?
Tişörtlerin çoğu kalkmış da bence pantolon bak.
Pantolon diyorsun.
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Keten mi kot?
Hangisini istiyorsan giydiklerine bak yani. Kotta bakabilirsin.
Kotun çok var ya.
Kutum çok.
O zaman o ketenlere bak.
Yeterlere bakayım.
Arka tarafta. Şurada.
Şunlar nasıl? Bu tarafta ne var? Bu ne oğlum, zıpçık gibi ya. Bunlar mı?
Hı hı.
Aa bak, onların rengi gelmiş.
Evet, aa bu benim beğendiğim yeşil. Şunun bir tane bedenine bakak ya.
Hangi bedendi o? Benim giydiğim hangi bedendi?
44.
Çüş.
Bunların da bedenleri farklı ya, o yüzden.
Aşkım ben 44 beden giyecek kalıba sahip değilim.
Değilsin. Ama diyorum ki ya bunların beden sıralaması normal beden gibi değil. Farklı farklı ya. 44 mesela sana olmamıştı o gün. 46 bakmıştık bir tane pantolonda.
Emin misin?
Eminim.
Peki benim evdeki kaç beden?
Onu bilmiyorum işte. 44 alacağız, deneyeceğiz. Ya bir bakalım, bir 40'ı 42'ye çık.
Ahmet düşme Ahmet. Ben bir şey beğenemedim. Gidebiliriz.
Kabine.
Aa kabin.
Tabii benim çantam var.
Tamam ver. Kabine gidiyoruz.
Alt katta kabin var mıydı?
Alt katta kabin yok sanırım.
Doğru. Kasaya gidiyor. Söndürün. İç kan ağlıyor şu an ama asla çaktırmıyor. Alışverişimiz bitti. Yani <laughs> benim alışverişim bitti. Arkadaşlar şu poşette 10 parçalık bir ürün var. Ama çok uygun tuttu.
Güzel oldu bence.
Tamam, ben de sana yemek ısmarlayayım, ödeşelim.
Güle güle giy. Teşekkür ederim düşünceniz.
Rica ederim. Burger.
Tamam.
Hadi gidelim. Bir yemek yiyelim. Arkadaşlar kırmızı fişeğimiz orada. Bir yemek yiyelim. Giderken bir denize bakalım. Ona göre mayolarımızı alır geliriz.
Evet.
Hazır mısın? Doydun mu?
Doydum ya, karnım şişti. Sen doydun mu?
Ben de doydum. Sağlam yedik.
Evet, şimdi deniz keyfine adım adım gidiyoruz.
Gidelim bakalım Dzeko. Ama bu taraflarda değil. Bence bir tık daha ilerideki plaja girelim. Ne diyorsun?
İlerideki plajda mı?
Hı hı.
Olur.
Sanki daha boş olur gibi. Kamerada görünüyor ama bilmiyorum da buralar ne kadar kalabalık.
Yolda deniz kumu var.
Arabalar taşıyor. İnsanlar ayaklarıyla taşıyorlar. Çiçekler ne güzel.
Kalabalık. Yani orta seviyenin bir kalabalıklığı var. Güzel ama.
Evet güzel ya. Şimdi yaz sezonu bir konuşamadım. Haberle böyle
<laughs> Yaz sezonu.
Yaz sezonu bitiyor ya şimdi.
Evet.
Artık tatilciler döndüler. Millet işine gücüne döndü. Bu deniz böyle miydi Temmuz'da?
Değildi canım.
Kalabalıktan adam atamıyordum.
Kalabalıkta.
Evet, deniz planları yine suya düştü. Neden düştü? Çünkü denizden gelince duş alamayacağız. Sular yok. Ta ta tam tam tam. O yüzden biz de biraz dinlenme kararı aldık ve akabinde akşam gezmesi yapmayı düşündük. O zaman akşam gezmesinde görüşmek üzere. Evet. Heni Hanım, nasılsınız?
<laughs> Çok iyi. Tam çekerken amca geldi.
Kim geldi?
Amca geldi.
Amca.
Amca geçti.
Evet, akşam gezmeleri.
Kalabalık.
Yoruldun mu bugün?
Yoruldum. Çok yorulmadım aslında ya. İyiydi.
İstersen şöyle sahil tarafından yürüyelim. Ben sana bir şey itiraf edeyim mi?
Hı.
Ben koltukta uyuyakalmışım. Sen uyudun mu?
Aşkım <laughs> ben de uyudum. Senden sonra ben de uyudum.
Ben senin uyuduğunu hiç şey yapmıyorum, bilmiyorum yani.
Uyudum. 7 gibi bir kalktım ama sonra bir daha uyumuşum. Hava serin ya.
Dinlenebildin mi peki?
Dinlendim.
Ben de dinlenmişim aslında, biliyor musun? Evet, şöyle sahil şeridini çekelim. Deniz mükemmel gözükmüyor mu? Hı? Çok güzel gözüküyor.
Soğuktur ama.
Sanmıyorum soğuk olduğunu ya daha.
Aşkım bu saatte bence soğuktur. Çünkü karası soğuk esiyor.
Diyorsun.
Esiyor.
Peki şimdi neler yapmak istersin?
Şöyle bir sahile gezelim de bir bakalım neler var neler yok. Ona göre bakacağız.
Tamam. Yalnız hala kalabalık, farkında mısın? Ağustos'un sonunda olmamıza rağmen.
Aşkım şuraya çeksene.
Oo, burada çocuk parkı vardı, evet. Çok güzel burası ya.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my Bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel.
Heni gondola binmek istiyor. Şey pardon. Gondola. Şurada bir olay dönüyor, bakalım mı? Şuradan. Gidiyoruz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
Başla. Start verildi ve koşu başladı. Koşunun başlamasıyla kulvardan çıkan taylara bakıyorum. 4 numaralı Turbo, 10 numaralı Sergen, 6 numaralı Bazı, 5 numaralı Kafkas'ta, 9 numaralı Davista, 7 numaralı Thunderbolt.
Sırada Galatasaray 1 numaralı Sandır orada 1 numaralı Charlie ile beraber bir yerde ben 1 numaralı Gürbat'la 5 numaralı Banazlı ile dışa diş geçen bir mücadele bakın bir metler geçiyor. 1 numaralı Salvatore ben de varım diyorsan yarışseverler 1 numaralı Sandır'la beraber 10 numaralı Charlie'den de varlar. Sırada Galatasaray 6 numaralı 9 numaralı da bizde bakın bir yerde ben 1 numaralı Gürbat'la ama maşallah 5 numaraya içeriden 8 numaralı Karakaçan'a 3-4 pastı bakın 1 numaralı Cazibeli ile beraber 6 numaralı Banazlı'yla yarışmamızı bakın son 400 metrelere geçiyor. Son 400 metrelerde liderliğini 3 numaralı Rüzgar'ın kısa söktü aldı numaralı Turbo ile beraber 10 numaralı Jardel'e yukarıda Galatasaray bir yerde ben 1 numaralı Gürbat'la bakın 9 numaralı Mr. Gelilerden gruba sokuluyor. 10 numaralı
Heni bir numara kazandı, ne diyorsun?
Orada ne yapıyorlar ben onu anlamadım ya.
Anladığım kadarıyla topları atıyorlar. Onlar atların hızını ayarlıyor galiba. Ama bayağı eğlenceliydi bu arada. Nasıl söylüyor? Aa, benim ilgi alanım var burada bak.
Gün sonu. Burada yapacak bir şey kalmadı. Eve gidip çay demleyip <laughs> çay içeceğiz. Aşko nasıldı bu akşam?
Bugün güzeldi. Yorucuydu. Ama ben eğlendim. Sen eğlendin mi?
Ben de eğlendim ya, iyiydi.
Evet. Gezdik. Güzeldi. Ve hala kalabalık. Kalabalık olması da güzel bu arada. Buradan karşıya geçeceğiz. Artık arabaya gidiyoruz. Bugünlük bu kadar.
Hadi gidelim. Evet, eve gidince çayımızı içeriz.
Evet.
Artık Karasu'dan ayrılıyoruz ama gitmeden önce arabayı yıkayalım dedik çünkü araba çok kirliydi. Şu an Burki köpüklüyor. Evet, an itibariyle İstanbul'a gelmiş bulunmaktayız. Köprüyü gördük. Şu an köprüdeyiz. Eve yaklaşık bir 10 dakika kaldı.
Evet. Hafta sonu kaçamağımız bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.